Ben Memo 29. Bugün Hunger Games'in yeni bir bölümünde sizlerleyim. Oh be, sesimi biraz yüksek tutmalıyım. Çünkü ben bir tiyatro oyuncusuyum. Gerçekten tiyatro oyuncusuyum. 11 yaşındayım ama cidden tiyatro oyuncusuyum. Tiyatro oyunu var ama videosu yok. Lanet olsun adamım. Çekemediler, hata olmuşmuş. Neden hep benim hayatımda hata olur? Aslında sadece benim hayatımda değil. Za. 30 saniye kaldı. Sender tak team. Sender tak team diyelim. Team'e ihtiyacı varmış, şöyle diyor. Bana evet der. Hadi. Ben daha proyum ondan. Çünkü ben profesyonel Memo 129. Oğlum benim ayrım baltam ve profesyonelliğim var. Sender tak. Sender tak, ben senin dostunum. Ben senin dostunum. Sender tak. Kanka olalım. Valla ben değilim ben. Arkadaş olmak istiyorum. Dalma. Sen bana dalmazsan ben de sana dalmam. İsteseydim seni şimdi öldürürdüm. Boostlasam mı adamı? Yok ya, şimdi yanlış anlayacak. Bizim kankaya silah buldum. Ayıko. Silah ihtiyacı var ama beni aldırmıyor bile. Oh yeah, aynı güçte silahlarımız. Yemeğimi yiyeyim de. Orada nasıl bir noobluk yaptıysam tüm canımı kaybettim be. Abi kim attı onu bana? Sandırtak arkacılık yaptı biri. Arkacılık yapıyordu biri. Ama Sandırtak engelledi. Hadi. Birkaç tane chest'i açmadan geçtim sanırım. Geçtim sanırım. Chest plate'im yok dostum. Hey dostum. Come on, come on. I fuck you. Neyse.
Valla bırakıyorum. Alsın ne alacaksa. Valla nasibini alsın adam. Bıktım. Tüm chestleri o buluyor. Ben niye chest aramıyorum ki? Değil mi? Arasam ben de bulurum chest'imi ya. Arasam ama arasam. Şimdi arıyorum. Sender? Sender. İşler kızışmaya başladı. Ha Sender, seni bulduğum için çok mutluyum. Gel şu adamı alalım. Abi Sender'e vurdum yanlışlıkla. Chest plate. Boşluk bırakmamalım gerekiyordu. Chest plate'i bana ver pislik. Adama bak ne kadar zengin ya. Adam vallahi zengin. Sağ ol dostum. Bu iyiliğini unutacağım. Cidden unutacağım. Ciddiyim, unutacağım. Hey! All chest has been refilled. Ve iron chest plate. Sende vardı bizde yok mu iron? Dostum çok proyuz be. Oo, şurada Iron Set gibi gözüken bir adam var ki Iron Set sanırım. Şu an burada boost yok yani arkadaşlar. Boostlayamıyorsunuz hiç. Bir şekilde boost yok burada. Haydi bismillah. Lan dalsana. Var ya bu adam pro be. Vallahi alacağım. Pantolon benim pantolon. Pantolon. Pantolon yok bize.
Sanırım tak sıçtı. Ya ama ya. Yapmayın bunu bana. Abi kankam team olduğumuz kişi teamim sıçtı. Teamler. Haha, good job diyor. Adam görünmez var bir tane. Görünmez adam var sanırım bir tane. Hah, adam burada, lagdan görememişim. Gel lan, bu kadar item almak istemiyorum. Dur bir team diyeceğim. Oğlum sen kim artistlik yapıyorsun lan? Silahın yok, bir bokun yok, bana artistlik mi yapıyorsun burada? Oğlum sen kimin mekan... Oo, silah var. Ben bakmak istemiyorum. Vallahi oha ama. Diamond itemlar var. Adam oha. Ben konuşamayacağım. Adam salakmış. Ne diyebilirim? Vallahi adam salakmış. Bu yarım kalpten ölebilirim. Ye. Acıma ve ye. Abi Diamond Sword'u görüp öldürmesinler ya. Ha şimdi ben kendime pantolon craft edeceğim be. O kadar proyum ki kendime pantolon craft edeceğim. Şaka yapıyorum. Prolukla alakası yok craft etmenin yani pantolon falan Hunger Games'te. Iron pantolon, Golden Apple falan craft etmenin prolukla alakası yok. Bunun zekayla alakası var. WTF. Lan chestplate. Iron chestplate'e ihtiyacım var benim. I have no armor diyor adam. Ne yapalım? You have no armor. No armoru yoksa biz ne yapabiliriz ki? Vallahi yayla adamlara ateş açacağım ben. Haha diyor. Bence bir adam görünmez olabilir. Vallahi olabilir be. Çok zekiyim be. Sık yayını. Ateş. Ne oluyor? Görünmez biri var. Vallahi görünmez biri var. Ben kendime niye vurayım yoksa? Hatta kendime nasıl vurayım? Kill it, I killed you.
Hacker balım bum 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 bum. Çok ballıyım be.